Evet, selamun aleyküm ve rahmetullah. Ehli Sünnet İnsani Yardım Derneği olarak şu anda Afganistan'ın Faryab bölgesinde buradaki erkek hafizlerimize 400 adet Kur'an-ı Kerimlerimizi dağıttık. İnşallah 100 adet Kur'an-ı Kerim'i, 104 adet Kur'an-ı Kerim'imiz kaldı. 504 adet Kur'an-ı Kerim getirdiydik. İnşallah geriye kalanlarını hafizelerimize dağıtırız. Rahmetullah. Sevgili hayır sahiplerimiz, biz Ehli Sünnet İnsani Yardım Derneği olarak Afganistan'dayız. Afganistan'dan tüm hayır sahiplerimize selam olsun. Tabi buradaki hafizlerimize, talebelerimize sizlerin hediye etmiş olduğunuz Kur'an-ı Kerimleri getirdik. Allah Tabarak ve Teala şimdiden hepinizden razı olsun. Bu yapmış olduğunuz yardımları makbul eylesin. Amin ya Rabbil Alemin. Afganistan Kur'an-ı Kerim listesi birinci liste. Birinci hisse tabi buradaki abilerimiz, ablalarımız bu Kur'an-ı Kerim'e hisse almışlar. Rabbim kabul buyursun. Birinci hisse Gavsul Azam Sayyid Abdülkadir Geylani Hazretleri. İkinci hisse Şeyh Mahşuk KS. Üçüncü hisse Ahmet Çakır, Emine Çakır, Merhume Dilek Çakır, Merhum Murat Çakır, Ahmet Çakır, Merhum Süleyman Çakır, Hasret Çakır. 10. hisse merhum Yaşar Gün. 11. hisse merhum Mustafa Kaynar. 12. hisse Fani Bir Kul. 13. hisse Mumine Hatun. 13'den itibaren ta 17. hisseye kadar Mumine Hatun. Rabbim kabul eylesin. 18. hisse Yeliz Günenç. 19. hisse Yeşim Günenç. 20. hisse merhum Ali Günenç. 21. hisse merhum Şükran Gökşen. 22. hisse merhum Mehmet Gökşen. 23. hisse Mürüvvet Günenç. 23. hisse Serdar Akşan. 25. hisse 26. hisse Serdar Akşan. Ta 33. hisseye kadar Serdar Akşan. Rabbim kabul eylesin. 34. hisse Hanife Ünal, Dilek Tamtürk.
Merhume Hacer Özdoğan. Merhume Hacer Özdoğan. 37. hisse hayırsever, hayırsever ta 50. hisseye kadar hayırsever. Ta hayırseverimiz Rabbim kabul eylesin, ta 56. hisseye kadar hayırsever abilerimiz veya abilerimizden biri. 57. hisse Mehmet Reşit Erul. Mehmet Reşit Erul. Meryem Erul. Yusuf Erul. Ahmet Koç. Nafiye Erul. Abdurrahman Erul. Aysel Gül. Hanife Erul. Kemile Erul. Meryem Erul. Özler ailesi. Özler ailesi. Ta 71. hisseye kadar Özler ailesi. 72. hisse Murat Köçer. 73. hisse Ahmet Köçer. 74. hisse Hatice Bulut. 75. hisse Cengiz Daştan. Necla Daştan. Hamza Daştan. Ebrar Daştan. Musab Daştan. Mehmet Hanefi Daştan. Mevlide Daştan. Ömer Gider. Kasım Daştan. Yaşar Naçar. Gülin Karataş. Gülin Karataş. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem için. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ta 95. hisseye kadar. 96. hisse Bayram Köksal. Nazlı Köksal. Asel Köksal. 100. hissede Merhume Nazire Uçar. Merhume Nazire Uçar. 101. hissede Müzeyyen Karadeniz. Allah Tebarek ve Teala buradaki abilerimiz, hayırseverler, abilerimiz hepsine Rabbim razı olsun. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu teala anhu, Sibel Orhan, Mahiye Hurşit, Taştemur ailesi, Emre Taştanoğlu, Betül Taştanoğlu, Merhume Nebahat Koç. 8. Merhum Vasfi Karadeniz. 9. ise İrfan Kan. İrfan Kan. Ta 18. hisseye kadar İrfan Kan. 19. Fadime Memiş. Fadime Memiş. Ta 25.
23. Hisseye kadar Fadime Memiş. 24. Hisse İsmail Memiş. İsmail Memiş. Ta 28. Hisseye kadar İsmail Memiş abimiz. Rabbim kabul eylesin. 29. Hisse Ömer Yolat. 30. Hisse Ömer Ertuğrul Azdal. 31. Refat Kaya, Muhlise Kaya, Sedat Yolat, Seyit Sayın, Evet Sultan Koç, İslam Koç, Mehmet G. Özlem Gurhan. 39. Hisse Özlem Akçay. Özlem Akçay, Özlem Akçay, ta 48. Hisseye kadar Özlem Akçay. Cemile Yılmazer, Cemile Yılmazer. 53. Listeye kadar Cemile Yılmazer. Hanife Turangül, Fethi Turangül, Merhum Kayatelli, Yasemin Alataş, Çilem Çarşambalı, Çilem Çarşambalı, Murat Erhan Gürenler, Murat Erhan Gürenler, Azize Uğur, Azize Uğur, Fatih Temel, Seda Temel, Fatma Azar, Fatma Azar, ta 71. Listeye kadar Fatma, 71. Listeye kadar Fatma Azar, Aysun Teyze, Saliha Teyze, Zeynep Manal, Nurtan Kutlu, 76. Hisse Hava Kutlu, Nuray Çakır, Nazmiye Sert, Fadime Uslu, Hasan Uslu, Hava Kutlu, Merhum Seydi Turhan, Merhum Seydi Turhan, Gökben Alkan, Nazmiye Arkadaş Dilek, Hüseyin Kutlu, Ahmet Erginbaş, Merhum Hüseyin Dayı, Merhum Al Hasan, Merhum Süleyman Erginbaş, Merhum Fadime Erginbaş, Merhum Osman Erginbaş, Merhume Elif Erginbaş, Merhume Ayşe Erginbaş, Şükriye Keskin, Merhume Fadime Erginbaş, Zeynep Darama, 99. hissede Betul Darama, 100. hissede Begüm Darama. Afganistan Kur'an-ı Kerim liste 3. Birinci hisse Hanım Güldaş, Hacı Güldaş, Gönül Güldaş, Duru Duygu, Deniz Demircan, İsmail Memiş, İsmail Memiş, ta 8. hisseye kadar İsmail Memiş abimiz ikram etmişler. Rabbim kabul buyursun. 9. hisse Muradiye Eker, Muradiye Eker, Vehbi Aydoğan, Peygamber Efendimiz, Peygamber Efendimiz, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Yusuf Demir, Yusuf Demir, Yusuf Demir, ta 25. hisseye kadar Yusuf Demir abimiz ikram etmişler. Rabbim kabul eylesin. Sop söylüyor. 26. hisse Ramazan Demir, İsrafil Çiçek, İsrafil Çiçek, Mikail Çiçek, Mikail Çiçek. 31. hissede Hatice Öz, Urhan Penbe, Sevim Penbe, Salih Penbe, Oktay Penbe, Micelli Pembe, Sema Keskin, Cemal Keskin, Cemal Keskin. 39. hissede Saliha Erkmen, Cefer Erkmen. 41. hissede Sefa Pembe. 40. hissede Mevlüt Pembe. 43. hissede Cahit Karadoğan. 44. hissede Muradiye Eker. 45. hissede Muradiye Eker. 46. hisse Hakan Yıldız. 47. hissede Mukadder Uslu, Mukadder Uslu, Nurtan Kan, Nurten Kan. Evet, Nurten Kan ta 51. hisseye kadar Nurtan Kan vermiş, hediye etmişler. 52. hisse Sefiye Kan, Sefiye Kan ta 57. hisse, 56. hisseye kadar. 57. hisse Yusuf Köse, Yusuf Köse. 58. hissede Ömer Kutlu. 59. hissede Nagihan Kutlu. 60. hissede Nehir Kutlu, Elif Kutlu, Umut Köse, Define Köse, Kübra Köse, Hüseyin Emuce ta 74. hisseye kadar Hüseyin Emuce abimiz hediye etmişler. 75. hissede Nurettin Öztürk. Nurettin Öztürk, Bulut ailesi, Asel Asaf. 79. hissede Asel Asaf, Niray Bahram. 81. hissede Kemal Bahram. 82. hisse Esma Öztürk. Esma Öztürk. 83. hissede Malik Gür. 84. hisse Adan Gür. 85. hisse Ahu Çubukçu. Merhume Vildan Çubukçu. 87. hisse Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. 88. hisse Hazreti Amine Validemiz. Seher Kaykaç. 90. hisse Melahat Demir. Melahat Demir. 91. hisse Filiz Aktay. Filiz Aktay. 92. hisse Nurşen Ridvan Oğuzal. 93. hissede Ferdi Gülsever. Ferdi Gülsever. Rabbim burada ismi geçen herkesten Allah razı olsun. Rabbim hepsini ölmüşlerini rahmet eylesin. Rabbim bu yardımı kendileri hakkında makbul eylesin. Sefiye Kan. Sefiye Kan. Ta 57. hisse, 56. hisseye kadar. 57. hisse Yusuf Köse. Yusuf Köse. 58. hissede Ömer Kutlu. 59. hissede Nagihan Kutlu. 60. hissede Nehir Kutlu. Elif Kutlu. Umut Köse. Define Köse. Kübra Köse. Hüseyin Emuce. Ta 74. hisseye kadar Hüseyin Emuce abimiz hediye etmişler. 75. hissede Nurettin Öztürk. Nurettin Öztürk. Bulut ailesi. Asel Asaf. 79. hissede Asel Asaf. Niray Bahram. 81. hissede Kemal Bahram. 82. hisse Esma Öztürk. Esma Öztürk. 83. hissede Malik Gür. 84. hisse Adan Gür.
85. Hisse Ahu Çubukçu, Merhume Vildan Çubukçu. 87. Hisse Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. 88. Hisse Hazreti Amine Validemiz. Seher Kaykaç. 90. Hisse Melahat Demir. Melahat Demir. 91. Hisse Filiz Aktay. Filiz Aktay. 92. Hisse Nurşen Ridvan Oğuzal. 93. Hissede Ferdi Gülsever. Ferdi Gülsever. Rabbim burada ismi geçen herkesten Allah razı olsun. Rabbim hepsini ölmüşlerini rahmet eylesin. Rabbim bu yardımı kendileri hakkında kabul eylesin.
شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب،
شكرا يا رب،
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
أنا بصلاتي أسلم، وبالسعادة أنعم، أفخر بأني مسلم. شكرا يا رب،
شكرا يا رب،
يا خالق الأكوان، يا رب يا رحمن، أكرمني غفران شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا خالق الأكوان، يا رب يا رحمن، أكرمني بالغفران شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا.
Güzel dinime. İslam sevgi, İslam barış, çok mutluyum ben şimdi. İmanın uzu, Allah'ı bilmek, dil ile kalb ile inandın demek. İmanın uzu, Allah'ı bilmek, dil ile kalb ile inandın demek. Öğreniyorum, öğreniyorum güzel dinime. İslam sevgi, İslam barış, çok mutluyum ben şimdi. İslam'ın şartı başta şehadet, namaz, oruç, hac, zekat, amel eyleme. İslam'ın şartı başta şehadet, namaz, oruç, hac, zekat, amel eyleme. Öğreniyorum, öğreniyorum güzel dinime. İslam sevgi, İslam barış, çok mutluyum ben şimdi. Öğreniyorum, öğreniyorum güzel dinime. İslam sevgi, İslam barış, çok mutluyum ben şimdi. Teşekkür ederim.
Maşallah.
هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب.
أكرمني بالغفران شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
نور يا ربي دربي، واستر يا ربي عيبي، واغفر يا ربي ذنبي، دوما يا رب،
شكرا. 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 شكرا يا رب.
دايم مدى الأزمان، أكرمني بالإيمان.
عمرشان برکت، بر رزق روزیشان برکت. الله متعال صحت و سلامتی را برای از آنها عنایت بفرماید. الله متعال عمر طولانی برایشان نصیب کند. الله متعال اولادای صالح صالحه برایشان نصیب بفرماید. الله متعال دعاهای شما شاگردان را به حق از آنها قبول بگرداند. همیشه الله متعال اونا را برای دین و برای قرآن، برای اسلام استقامت برایشان نصیب بفرماید.
ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم.